Isıca yalıtılmış ortamda cam kaplar içerisindeki aynı tür ve aynı sıcaklıktaki K, L ve M sıvıları özdeş ısıtıcılar ile şekildeki gibi T süre boyunca ısıtılıyor. Buna göre grafiklerinden hangileri doğru çizilmiş olabilir? M'nin ısıtıcı gücü daha fazla olduğundan iç enerjisi daha büyük olur. Birinci öncülümüz, yani birinci grafiğimiz yanlıştır. L ve M'nin sıcaklıkları eşit olur. Bu yüzden üçüncü grafiğimizde, ikinci grafiğimizde yanlıştır. M'nin ısıtıcı gücü daha fazla olduğundan aldığı ısı daha fazladır. Bu yüzden üçüncü grafiğimiz doğrudur. Cevabımız yalnız 3, B şıkkıdır. Zeynep yaşadığı şehrin hava durumu ile ilgili bilgileri kullandığı internet sitesi aracılığıyla elde ediyor. Zeynep tablodaki verileri inceleyip grafiği çiziyor. Grafiklerden hangilerini doğru çizmiş olabilir? Bir defa havanın ısısından bahsedemeyiz. Sıcaklığından bahsedebiliriz. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Havanın sıcaklığından bahsedebiliyorum. Bir havadaki molekülün iç enerjisinden bahsedebilirim. Cevabımız 1-3 C şıkkıdır. Zehra buzdolabından aldığı artı 4 santigrat derece sıcaklığındaki sudan T anında avucunun içine bir miktar dolduruyor ve 2T anına kadar bekliyor. Buna göre grafiklerden hangileri doğru çizilmiş olabilir? 2T anına kadar suyun sıcaklığı artar. Birinci grafiğimiz doğrudur. Su enerji aldığından iç enerji artar. İkinci grafiğimiz de doğrudur. Bir maddenin ısısından bahsedemeyiz. Üçüncü grafiğimiz yanlıştır. Cevabımız 1-3 D şıkkıdır. Bir cismin sıcaklığını ölçmek için termometre kullanılır. Kaynama sıcaklıkları tablodaki gibi olan aynı ortamda eşit kütledeki ve aynı sıcaklıktaki su ve etil alkol ısıca yalıtılmış ortamda cam kap içerisinde şekildeki gibi konulup özdeş ısıtıcılar ile aynı anda ısıtılmaya başlıyor. Su kaynamaya başladığı anda çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi suyun kaynama sıcaklığı daha büyük olduğundan birinci grafiğimiz yanlıştır. Kaynaklar özdeş olduğundan aktarılan enerjiler eşittir. Bu yüzden ikinci grafiğimiz doğrudur. Suyun öz ısısı daha büyük olduğundan iç enerjisi daha büyüktür. Bu yüzden üçüncü grafiğimiz de yanlıştır. Cevabımız yalnız 2, B şıkkıdır.